Move into the safe zone.
Armor sıfır. Bir yanımda.
Yakın biri, yakın biri bana. Geldi burada, burada, burada.
Self olsa mükemmeldi. Kaldırıyor şu an.
Bir canı varmış lan. Ay amına
Vardı ya.
Surviving earns them redeployment. Your teammate is sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Most
Harita
Oo muhteşem.
Büyük çatıya gelin. Üst çatıya gelin beyler, üst çatıya gelin.
Gerçekten muhteşem olmuş.
Önümden uçuyor bir lavuk.
Çok kişi var ya beyler. Haberiniz olsun. En az iki takım geldi en az.
Silah bulamadım.
Hunt the enemies before they hunt you.
Aşağı atladı onlar. Yo atlamamış. Buradalar.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Enemy sees me. Set the charge.
Bir canı var.
Teammate is redeploying.
Bir canı var. Diğerinin bir canı var. Düştü biri. Beyler yardım.
Abi inanılmaz.
Bir yerde.
Vuramadım.
Kaldırıyor şu an.
Bir canı varmış lan. Ay amına koyayım,
Your
Vardı
vuramadım ya.
teammate is entered the gulag.
ya.
Surviving earns them redeployment. Your teammate is sent to the gulag.
They are targeting me.
They'll fight for a chance to redeploy. Most wanted target adjusted. Keep it up.
Nasıl düştüm ben onu bile anlamadım.
Burada burada kırık.
Can't be where I
Geldi.
Bir tanesi girdi.
Yukarıda yukarı çıktı.
You're up next.
Cluster geliyor.
Vallahi iyi yaptın.
Ready up. Fight your way out and you return to the front line.
Ölmezseniz yapacağım.
Lose and you're finished. Prove you can still fight, soldier.
Böyle bir şey yok. Vallahi böyle bir şey yok ya.
You're going back to the front line.
Solda. Senin solunda.
O biri mayına bastı. Aa, şurada dam var ya, onu bitirsene.
Nerede?
Tam şurada. Morda, morda.
Heading out.
Morda dam var. Yeşil.
Gas is inbound.
Morda dam derken ben varım morda.
Altında.
Adam da, altında altında.
Found us a spot.
Ara katta. Şey mavi damladı.
Enemy UAV active.
All in the safe zone. Very good.
Loda attı bu adam.
Solda bir tane daha adam var. Tamam. Mavi onu çek. Şurada ska var. Şunu oynayabilirsiniz.
Scavenger contract located.
Eksik bir şeyin var mı?
Yok yok.
Adam bu ya.
Adam var. Hı hı. Burada adam var.
Yeşil destek lazım maviye.
Gidiyorum hemen.
Bravo.
Nice.
Abi beni bitirmesin ya.
Götünü yırttı adam seni bitirmek için ya.
Harbi.
Şeyi.
Bir can, bir can o.
I'm taking fire.
O down o, tamam.
Kaldırma oyna sen direkt. Tamam, ben kaldırırım.
Tam karşıda var. Tam karşıda. Fırat. Tam karşıda var abi. Sol. Sol.
Biri aim koymuş. Şey, mountlamış biri.
You're losing ground. Move it.
İki kişiyi bitirdim.
Bravo.
Nerede abi?
All in the safe zone.
Bakayım. Seni izleyeyim azıcık.
Very good.
Şunun arkasında.
Marking a rally point.
Mavinin arkasına geçti. O mu düştü? O mu düştü?
Yapıştırdım onu. Evet o düştü.
Oydu işte bizi darlayan.
Bak yok, aha önünde.
Şurada var.
Found us a spot. I take it back.
A
İçeriden, içeriden geçecek. İçeriden geçecek.
Beyaz aldım onu.
I'm taking fire.
Bravo.
Bu aşağıda kill gelmedi bana.
Bir tane dağınım var.
İki kişi var altta.
You're losing ground. Move it.
Move into the safe zone.
Armor sıfır. Biri yanımda.
Team is in the top five. Let's be the last.
Yakın biri, yakın biri bana. Geldi burada, burada, burada.
Self olsa mükemmeldi ya. Helal sana be.
This is what you trained for.
Helal sana.
Helal. Elinize sağlık.
<sighs> Elinize sağlık valla.
Helal sana abi. Ya o damladığımı bitirim dedim, hani 3'e 2 kalalım.